Ayı oldum ben. Uuu.
Kedi olmak ister misin?
İşteyim.
Tamam, kedi olsan.
Ama kedi yapmayı bilmiyorum.
Yaparsın ya, ne kadar yapabilirsin. Arılar nasıl yapar? Arılar nasıl yapıyor? Dünya Çocuklar Günü kutlu olsun.
Eğitim hayatlarında Büyükşehir Belediyesi ana kucaklarında merhaba diyen minikler, doğada bir gün etkinliğinde hem doğayı tanıdı hem gönüllerince eğlendi.
Herkes süt içiyor mu herkes?
Ben uçuyorum.
Bravo. İnsan odaklı hizmet anlayışımızın en güzel örneklerini sosyal belediyecilikle ortaya koyuyoruz. Çocuklarımız toplumumuzun en değerli varlıkları, bizlerin geleceği. Onların sağlıklı bir şekilde büyümelerini ve eğitim almalarını çok önemsiyoruz. Amacımız okuyan, araştıran, vatanına, milletine, dinine, diyanetine bağlı nesiller yetiştirebilmek. Okul öncesi dönemde çocuklarımızın eğitiminde çok ama çok önemli bir yer teşkil ediyor. yirmi dokuz tane ana kucağımız var. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılına iki yüz otuz öğretmen ve üç bin beş yüz çocuğumuzla başladık. Dünya Çocuk Günü ve bugün ben de çocuklarımızla olalım istedim. Kent ormanında çocuklarımızla birlikte doğada olmayı, doğanın zor şartlarıyla mücadele etmeyi ve burada oynamayı yeğledik, beraber olduk. Dünya Çocuklar Günü kutlu olsun.